Yanlış bir teşhis tüm hayatınızı altüst edebilir. Peki böyle bir durumda hasta olarak haklarınız neler? Hadi bakalım. İşte ciddi şikayetlerle doktora giden Selim'in duyduğu tek cümle buydu: stres. Şikayetleri gayet netti, nefes darlığı ve omuz ağrısı ama sadece kas gevşeticiyle evine yollandı. Ve sadece altı ay sonra durum çok daha kötü bir hal aldı. Acil serviste korkunç gerçek anlaşıldı. O altı ayda büyüyen, ilerlemiş bir akciğer tümörüydü bu. Yani ilk teşhis stres, asıl gerçek ise kanserdi. İşte aradaki bu fark her şeyi değiştiriyor. Peki ilk doktor ne dedi? Hatasını kabul etmek yerine bunun bir komplikasyon olduğunu söyledi. O zaman şu soruyu sormak lazım. Doktorun hatası hastanın kaderi mi olmalı? Hukuk bu konuda çok net. Cevap, kesin ve net bir hayır. Çünkü bu olayın adı komplikasyon değil, hukuktaki adı malpraktis, yani tıbbi uygulama hatası. Bakın, aradaki fark çok önemli. Komplikasyon, beklenmedik bir durum, malpraktis ise önlenebilir bir standart ihlali. İşte tam bu noktada kilit bir kavram var. Tıbbın gerekli standardı. Bu standartlara göre Selim'in şikayetleri için basit bir röntgen ve kan tahlili şarttı. Doktorun bu bir yükümlülüğü. Yani doktor bu testleri yapmayarak hastanın en değerli şeyini, erken teşhis şansını elinden almış oldu. Ve hukuk diyor ki bu şansın kaybı tek başına tazminat sebebidir. Peki böyle bir durumda ne yapacaksınız? İşte atmanız gereken temel adımlar bunlar. Hem maddi hem de manevi tüm zararlarınız için tazminat davası açma hakkınız var. Unutmayın, doktor hatası kaderiniz değil. Önemli olan haklarınızı bilmek ve korumak.